Hani dedik ya, bahar çoktan gelmiştir bizim dağlara. Ekmek parası uçun düştük yollara. Buradan selam olsun bütün dostlara. Havasını öksedim bizim Besni'nin. Bugün Bereketli köyünden benim can dostum Cuma Çiğdan'ın hanımı ve güzel kızının peynir yapımını sizler için görüntülemek için Kızılpınar'dan aşağı yukarı yarım saatlik bir dağ yoluyla Bozpınar yaylasına geldik. Peynirin ne şartlarda pazara geldiğine canlı canlı şahit olduk. Yayla davarcılığı, ova davarcılığının yanında sanki iğneyle kuyu kazmak gibi olduğuna şahit olduk. Elvan elvan sakızları dağlarda, tiyek tiyek üzümleri bağlarda dediğimiz yer burası. İşte keçinin tiyek tiyek üzüm bağlarından, fıstık sakızlarından yiyerek böyle nezih bir geçi pendiri olarak Besni pazarına yolculuğuna şahit olduk. Benim pendir güzeli Semagül kızım maharetli elleriyle babasının ekonomisine katkıda, şöyle bir canlı küçültelim o görüntüyü. Evet. Bu daha sonra şey olacak. Değil mi?
Pınara koyup soğutulacak.
Pınara koyup soğutulacak.
Ondan sonra bu süzgeçlerden çıkartılacak.
Süzgeçli tekrar çıkarılacak.
Aynen.
Ya.
Çıkartılıp yıkanıp sonra leğenlere konulacak.
Ya. Hüzünlü gözler bazen ufka dalınca, ağlarım bir başıma yalnız kalınca. Karnımız da doymazdı belki dadınca, aşlarını öksedim bizim Besni'nin. Hani Aşatma Bacı'nın yiyin öksediminde diyor ya, teze pendir çıkarsa, yerli sayfı tüm tüm kokarsa hiç canıma sinmiyor. İşte yerli pendirin insanlarla dansına, emeğin alın teriyle buluştuğu noktadan sizler için buluşturduk. Buyurun çıkın çıkın gelin Besni'ye. Teze pendir de çıktı, yerli sayfı da çıktı. Bir başkadır bizim Besni sevdamız.